İftara bu kombinle mi gideceksin?
Çok karalar içinde kaldım.
Elbiseyi çok beğendin sanırım.
Kara, siyah. <laughs> Siyahlar içinde kaldım.
Aynen öyle.
Dantelli çok beğendim bunu ama altımdaki pantolonu değiştirebilirim. Hemencik bununla podyuma koşup gitmiyoruz ki. Buraları böyle yırtmaçlı, içinde böyle şeyleri var. Parlıyor.
Su senin boş bir özgüvene sahip olduğunu düşünüyor. Ona bir cevabın var mı?
Su, ne yapıyorsan yap, kendini kötü göstereceksin. Ben hiçbir zaman senin ne oyunlarına geleceğim, ne senin attığın laflara geleceğim, ne de ben yerimden oynayacağım senin yaptığın saçma sapan çocuksu davranışlarınla. Siz de öyle ona bildirin. De ki git sen kendi sokağınızda oyna. Böyle bir şey derdik biz. Hadi git kendi kapınızda oyna. Hadi hadi söyle öyle. Hadi git kapınızda oyna.
Suyun sana karşı bu kadar tepkili olmasının sebebi ne olabilir?
Zaten Betül'ü bu kadar dolduruşlara getiren Su'ydu. Sürekli. Bazı kelimeler kullanıyordu ki kullanması burada hoş değil. Söylüyordu. Hayır Betül öyle şey yok diyordum, öyle şey yok diyordum. Böyle yapıyordu Betül. Yani Betül'ün öyle bir huyu var ki bunu gerçek söylüyorum. Bak canı gönülden söylüyorum. Betül her türlü konuşmada, her türlü ortamda o ortamın havasında etkisi altında kalıyor. Yani laflara kalıyor, inanıyor hemen. Öyle bir huyu var.
Ben laf etkisi altında kalmıyorum. Mira kendi söylediği kelimeleri unutup insanlara suç atmayı bıraksın.
Zaten bu aralar da çok şey ya, üzgün böyle, suratı hiç öyle neşeli değil, bilmiyorum.
Mutlu mutsuz olup olmamak insanın duygu değişimiyle alakalı.
Seninle küstükten sonra mı?
Siz de fark ediyorsunuz değil mi?
Bunun sebebi ne olabilir sence?
Kalp kırıklığından bir de benim yanımda olmamam tabii ki.
Hayır, mutsuzluğumun bir alakası yok. Birazcık boynum ağrıyor.
Kalbi kırgın olduğunu yani belli ediyor ama o gururu da izin vermiyor. Sadece ben bekliyorum ki görsün o anı. Ben ona hiçbir şekilde yanlış yapmadım ama öyle gözüküyorum.
Bu kombinin pek içine sinmedi galiba.
Kombinimin üzerindeki gördüğünüzün bir detayını çok beğendim. Ondan sonra o size sürpriz olsun.
Hadi bize yeni şıklıklar göster.
Tamam.
Mira'dan sana haberlerim var.
Söyle.
Zaten Betül'ü bu kadar dolduruşlara getiren Su'ydu. Ortamda, havasında etkisi altında kalıyor. Bu aralar da çok üzgün böyle. Kalp kırıklığından bir de benim yanımda olmamam tabii ki.
Miracığım, üzgün olmam yahut mutsuz olmam seni ilgilendirmez. Ben acımı da içimde yaşarım. Dışarı belli etsem de bu benim içimdedir. Fakat ne suyun ne x bir kişinin senin bu yaptığın sözleri söylemesinde bir katkı payı yok. Sen söylediğin sözlerden dolayı ben kırıldım. Söylemeseydin şu an bu pozisyonda, bu mevkide bulunmazdık. Yaşandı, bitti saygısızca. Bu yüzden konuşmak istemiyorum. Herkese hayatında mutluluklar, hak eden kazansın. O yüzden kimsenin katkısı yok. Kimsenin üzerine suç atmasın kimse. Çünkü herkes ektiğini biçer.
Kim suç attı?
Senin yüzünden ben böyleymişim Mira'ya karşı. Beni dolduruşa getiriyormuş isin.
Ne alakası var? Sen kendin hareket edemiyor musun? Ben mi sana seni Çok saçma. Zaten Mira'nın kime sallayacağını şaşırdı şu anda gerçekten. Bence biraz yavaş Miracığım. Çünkü evet bu hafta iyi puanlar almış olabilirsin ama bu gelecek hafta burada olacağın anlamına gelmiyor. Bugün bile muhteşem puanlar alıp belki 1-1-1 alıp sen gidersin. O yüzden dikkatli ol. Çünkü burada kendine güvenenleri biz çok gördük, değil mi?
Evet, mesela birisi senin kankandı.
Berfin mesela o kadar kendine güveniyordu ki asla gitmeyeceğini düşünüyordu mesela. Diğer çoğu insan gitmeyeceğini düşünüyordu ama gittiler. O yüzden Mira da bu haftaki puanlarına çok güvenmesin.
Çok güzel. Miracığım, ben seninle ilgili konuşmuyorum.
Söylesene. Çok güvenme.
Teşekkürler.
Çok güvenme yani.
Çok güvenme güzelliğine. Bir sivilceye bakar. Nasıl? <laughs> Bence iyiydi.
Asla olamıyor. Asla böyle cilveli olamıyor. Çok güvenme güzelliğine.
Kendine çok güvenme.
<laughs>
Ne yapayım, ben öyle hareketler yapamıyorum.
Yok, bunun içinde yok.
Su, bu kombinin hakkında ne düşünüyorsun?
Bu elbiseyi giyemem çünkü bunun önünde desen olduğu için kemer takamayacağım. Kemer takamayınca ne olacak? Belim ortaya çıkmayacak. Belim ortaya çıkmazsa ne olur? Daha kilolu gözükürüm. Demek ki bu elbiseyi seçmiyoruz arkadaşlar. Teşekkürler. Ben karar vermek istiyorum artık dış ses. Soru sual var mı?
Bugün kim gider?
Tabii ki Seda Nur gider.
Kolyeyi kim alır?
Tabii ki ben alırım. Teşekkürler.
Bana aynı soruyu sormak ister misiniz?
O zaman bye.
Betül, kolyeyi kim alır?
Bugün kolyeyi Mira alır.
Nedenmiş?
Hafta içi kıyafetleri güzeldi. Dostluk ayrı, düşmanlık ayrı. Cuma günü yüksek puanlı giriş yaptı. Ben onun alacağını düşünüyorum. Bugün alacağımız puanlarla tabii ki Mira'ya geçme durumumuz çok yüksek. Ama Mira daha iyi puanlar aldı. O daha yüksek aldığı için kolyeyi alabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki son dakikaya kadar hiçbir şey belli olmaz. Ben de alabilirim. Benden sonra Su belki alabilir. Üst üste ben de kolye almak istiyorum. Ama alamazsam da çok geçen haftaki gibi üzülmem.